Woo! Bir dakika, bir dakika, bir dakika. İsmail Bey, <laughs> şimdi görüşlerinizi alabilir miyiz?
Görüşlerim, yer çok kaygan.
E, e, yani bu kışta bile bu motora bu motora binmeyi nasıl beceriyorsunuz?
<laughs> Zapt etmesi
Size soruyor, e, bu soruyu sormak istiyorum. Yani bu soğukta, yani görüyorsunuz şu anda her yer e, ben bembeyaz olmak üzere. Hatta dağlara bakıyoruz, oralar bembeyaz.
e, bura Kartalkaya <laughs> yani. Bu
Yani yeni yeni kar yağmaya başladı. E, şimdi bu karda sizin bu motor hastalığınız nedir acaba, sorabilir miyim?
ya bizde bu bir hastalık. Kındıra gençleri olarak yani hepimizin hastalığı bu. Biz motorcuyuz.
Yani e,
Ya yazda kışta bineriz yani.
yazın e, zaten motor havasıdır ama yani kışın kışın da motora binerek bir ilki <laughs> Türkiye'ye göstermiş oluyorsunuz efendim. E, buyurun, sizi motorunuza baş başa bırakıyorum. <laughs> İsmail Bey bir sorun daha alacak.
Olsun.
Şimdi <laughs> e, böyle motorcuların genelinde işte halk içinde ne derler bilirsiniz? Serseri derler işte. <laughs> Yani doğrudur ama yani doğru değil mi? Yani sizin de sizin de böyle sizin de böyle arkadaşlarınızın arasında böyle serserilik veya motorlarla milleti rahatsız etme gibi bir şey var mı?
Alakası yok. Yok artık. Olmaz mı? <laughs>
Yani var. Ya zaten motorcuların
Yine var yani. Geceleri motora bindiğimizde millet tabii rahatsız oluyor. Olacak yani bunlar.
gece binmek gece binmek sizce hoşunuza gidiyor mu? Yani sizin de evinizin önünden geçseler hoşunuza gider mi?
Gitmez. <laughs> Gitmez ama yapacak bir şey yok.
Gitmez. Ee, yani millete karşı duyarlı olalım yani lütfen. Genelde zaten motorculara yani böyle e, serseri diyor. Serseri diyorlar halk içinde yani, doğru konuşalım şimdi.
Evet, haklısınız.
Evet değil mi? Doğru ya, haklıyım şimdi. Şu motor kimin?
O motor İsa Güzen'in.
Ne yapıyordu?
İsa Güzen'in göz ağrısı, ilk göz ağrısı o.
İlk göz ağrısı. Bu senin kaçıncı göz ağrı?
Bu benim ikinci göz ağrım.
İkinci mi?
İkinci.
Ulan hiç ikinci gö- göz ağrısı gibi durmaya bu her tarafı ıldırıcık bunu. Allah iyilen versin İsmail.
Ben, ben biraz daha deneyeyim, canım sıkıldı.
İsmail Bey, Allah iyilen versin. <laughs>
Abi ben...
Bir dakika. Bir dakika arkadaşım. <laughs> Lan! Lan bir dur. <laughs> Şimdi sen şu telefonu tut arkadaşım. Bir stop et. Stop et. Tut bakayım abisini.
Tutayım abisini. Kanka. Kanka. Egzoz egzoz.
Kanki.
Makine makine.
Görüyorsun yani şekli şekli görüyorsun yani bak. Ne yaptım buraya? <laughs> Köylümüz lütfen bize kızmasın yani. Şimdi çimeninin de <laughs> ağzına sıçtık o kadar.
<laughs> Pat.
Pat! Pat amına! <laughs> Yok artık.
Yok artık.
Am! Lak diye attı.
Osuru.
Nasılım ama? <laughs>
Jigs. <laughs>
Son bir kez egzoz patlattı.
Dur. Kanka bir daha yap o hareketi.
Niye?
<laughs> Egzoz patlatmayı.
Bir dakika. Kestik. Kestik. Kim geldi? Kim geldi?
Vay, kim varmış orada?
Kimdir o?
Ali'ciğim.
Ali değil. E Emrah.
Yaklaşma oğlum. Yani Emrah.
<laughs>
Kanki. <laughs> Biz seni çok seviyoruz.
Emrah. Ay Emrah.
Burayı.
<laughs> O, abi köpeklerin köpekler ama süper. Emrah Bey'in de motoru burada ama şu anda bulunmamakta.
Bu ka bu kangal style. Dur.
Emrah Emrah Bey pek e, fazla motorla gezmediği için kışın. Geçen sene geçen sene ilk hevesle çok gezdik Emrah. Boş ver şimdi bu.
Hevesini aldı o.
Dur oğlum lan gidiyorsun ya.
Dur, dur bir dur. Kangal style'ı gösterelim. Oğlum, ne haber? Gel. Tamam, sakin ol. Sakin ol. Bugünlük videomuz bu kadar.
Yavaş oğlum.